Yapış yapış. Yapış.
Sandalyeden düşecek ha kesin. Kapı var.
Kapı. <laughs> Ya acaba o ilk başta lav...
Yok. Birisi geziyor. Birisi geziyor. Çok güzel parlıyorsun. Bana baksana.
Aa! Kelebeği nasıl elimize alıyoruz?
Aç.
Kelebeği nasıl elimize alıyoruz? Beyler, beyler. Ah! Kasım sen de sol taraftan dümdüz gidiyorsun. Raki kaç çabuk kaç. Kurtar canını kaç.
Çabuk.
Kaç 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 kaç. Ört kapıyı ört.
Kapıyor, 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 kapıyor.
Kapıyı ört kapıyı ört kapıyı ört.
Ört, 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 ört. Tamam.
Oh be kurtuldum.
Va! Dolandırıldım la!
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Olan.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmetcan. Arkadaşlar bugün
Ben aslında yok.
Arkadaşlar bugün The Mimic Chapter ikide ikinci bölümün devamındayız. Lab en son labirentte kalmıştık. Ekip yanımda Enes ve Kasım var. Bir de Raki var. Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi görev veriyorum. Görev verdiğim kişiler o taraftan gidiyor. Enes sağ taraftan dümdüz gidiyorsun. Sonra geri geliyorsun. Kasım sen de sol taraftan dümdüz gidiyorsun. Raki kaç çabuk kaç. Kurtar canını kaç.
Çabuk.
Kaç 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 kaç. Ört kapıyı ört.
Kapıyor, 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 kapıyor.
Kapıyı ört kapıyı ört kapıyı ört.
Ört, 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 ört. Tamam.
Oh be kurtuldum.
Va! Dolandırıldım la!
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Olan.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Tamam geri gelin geri gelin.
Lan.
<laughs> Arkadaşlar şimdi labirente başlıyoruz. Herkes sağ taraftan gelsin. Gelin toplan toplan toplan. Güzel. Bir saçma sapan korkunç ışıklar var.
Evet, bura hiç hayır alamet değil.
Oha ne oluyor lan?
Boyutlar arası geçiş.
Devam edelim bakalım. Burada aa, tahtaya dönüştü.
Bura bizim okul.
Aa, evet jumpscare yediğimiz okul. O baştaki yer. Lan bu da o şey.
O ne?
O okuldan sonraki kız.
Everything has been diyor. Ee,
<laughs> Korkmadım ki. Anam korktum, ışık parladı bir anda.
Oğlum daha demin bundan korktuk ya.
Oğlum bunun elinde şey yok muydu? Onun elinde bir tane müzik aleti vardı. Onu çalıyordu o değil mi? Aha. Beyler.
Ya bu benim
Beyler. Köşeden beyler. Beyler köşeden yapış duvara yapış duvara.
beyler
Beyler yapış yapış. Yapış.
sandalyeden düşecek ha kesin. Kapı var.
Kapı. <laughs> Dur.
Oğlum her tarafta var, akıl sağlığımı kaybedeceğim.
Oğlum bir ses geldi gibi. Girebiliyoruz mu içeriye ya?
Taş kağıt makas oynuyoruz, o girecek. Gelin.
Dur. Şu odalara bir bakayım. Bunlar hareket etmiyor da. Dur. Şuraya bakalım. <laughs> Abla selam. Ölmüşler. <laughs> Yine korktum.
Burada bir kol var. Evet beyler. Ee, dur düz şurada hemen kapı var. Şuraya bakalım. Gelin gelin. Oğlum bize bakıyor bunlar.
Evet.
Ay.
Bunlar niye bize bakıyor? Çıkın çıkın burayı çağıralım.
Beyler yok hiçbir şey. Çıkın. Gelin. Bir de şu.
Buradan girelim.
Eyvallah şunlar yakından geçemiyorum ya. Kafama atlasa öldüm zaten korkudan. Aha. Küflendi her yer. Asılıyor sol tarafmış ya iş. Boşuna geziyorum. Aha. Ya acaba o ilk başta lav...
Yok. Birisi geziyor. Birisi geziyor.
<laughs> Oğlum nereye bakacağımı şaşırdım. Çok korktum. Lan Kasım içeride kaldı yine. <laughs>
Kasım ölmüştür ki şimdi. Evet, labirente hoş geldiniz.
Arkadaşlar. O ilk baştaki girdiğimiz yer labirent değilmiş arkadaşlar. Şu anda bu yer... Aa, anahtarı buldum.
Geri gel o zaman.
Burası... Hayır yapma. Lütfen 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 lütfen. Tam arkamda. Beyler tam arkamda.
Anahtarı bulduktan sonra geliyor. Gel gel yetişemez.
Enes kendini feda et. Ya.
Tamam gitti, gel.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Gel gel.
Kasım yaşıyor mu? Aa, buradaymış. Hoş geldin Kasım.
<laughs> Şu ne nereye bir tane kapı vardı, oraya aç.
Kapı burada en sağda önde. Aa, shift'im gelmiyor. Beni bekle. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmına şu Discord linkini koydum. O linkten siz de Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Videolara katılabilirsiniz. O sayede.
Kasım shift'e basabiliyorsun.
Evet.
Bura, burada niye su var?
Beyler bir ses geliyor, kaçın.
<laughs> Evet, sanırım burada da kelebek arayacağız. Orada anahtarı bulduk.
Soldan gidelim. O sağdaydı. Ya acaba burası bir labirent de. Bir ne bulmamız gerek?
Sağda.
Aha aha. Beyler koşun koşun. Hayır koşmayın koşmayın, geri kaçın.
Hayır.
Arkadaşlar kelebek aldım. Mavi kelebek buldum.
Seni kovalıyor. Koş hemen.
Mavi kelebeği ölmeden getirmem gerekiyor. Geliyorum geliyorum beyler, kaçın kaçın. Aldım, kelebek bende. Kasım Enes çık oradan hemen. Ölme. Kasım zaten hiç girmemiş korkudan. <laughs>
Girdim öldüm. Aç.
Evet. Kapı açıldı.
Oo.
Devam ediyoruz.
En, en sevdiğim, en sevdiğimiz gibi boşluğa çıktı.
Boş bir yer. Evet arkadaşlar, yine Çin mahallesi görünümünde bir yer. Bu sefer elimizde lanternimiz var. Lantern çok güzel. Fenerimiz var. Güzel.
Bir dakika bekleyin, gelmeyin, bir şey yapacağım, bir sürpriz yapacağım. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Tamam, gelebilirsiniz.
Devam. Oha Kasım çok güzel parlıyorsun. Devam edin.
Ben, ben aslında yok.
Yürüyün yürüyün. Oha oğlum bu ne lan burası böyle? Neyse şifle koşalım hızlı.
Çok güzel, çok güzel parlıyorsun. Bana baksana.
Aa, evet, inanılmaz bir yine labirentle karşınızdayız arkadaşlar. Bıktık.
Kelebek, kelebek, kelebek. Kelebekleri takip edelim.
Vallahi aha kelebekleri takip ediyoruz. Beyler shift'inizi çok hızlı harcamayın, bir şey gelebilir. Genelde her labirentte vardır bir şey. Az önce karşımıza çıktı ya. Aha. Harita harita harita. Şimdi Extrance ile girdik.
Evet.
Sonra ne yaptık? Nereye gittiğimizi bilmiyoruz tabi. Evet.
Biri geliyor.
Ayak sesi, ayak sesi. Kim geliyor? Ya biri yürüyor. Biri geliyor, yaklaştı.
Kelebekler bizi kovalıyor.
Beyler yürüyün, şans eseri bulacağız hep beraber.
Oğlum solda.
Lan çıkmaz. Tamam Mustafa, burası çıkmaz. Çıkmaz bir yer bul. Biz şuradayız.
Aa biz şuradayız.
Aynen aynen.
Ne?
Direkt e, öbür taraftan sağdan dümdüz gideceğiz. Gel. Şu tarafıma, sağ tarafa. Gelin. Ee, tamam şimdi o ekstrance dediği yer burası. Biz şimdi sağa gideceğiz dümdüz. En sona kadar sağdan. Orada ağaçlık bir tane alan görmüştüm o. Gitmemiz gereken iki üç tane yer var. Onların hepsine gitmemiz gerekiyor.
Ağaçlık alan. Abi burada kapı var. Gelin.
Hani? Aha. Görmedim. Allah! Gelin buradan. Orada hiçbir şey çıktı mı o odada?
Burada biri var. Hayır. İftar sofrası.
Şu an kaybolduk.
Beyler bir
Allah! İçimden sen mi çıktın? Bir şey değil mi? İçimden sanki sen çıktın. Ben dedim buraya basınca bir şey mi oluyor? Sonra içimden sen çıktın.
Ben jump scare, ben jump scare yedim. Sen yedin mi?
Ben senden korktum.
Ben jump scare yedim orada.
Aha beyler bir yer buldum galiba.
Aha. Oğlum kap. Hazır mısınız? Yine jumpscare.
<clears throat>
Yokmuş, çıkın.
İftar sofrası mı?
İyi, iyi dayandık. Ya şimdiye kadar karşımıza korkunç bir şey çıkmadı.
Bizim şansımıza mı acaba?
Yani umarım çıkmaz tabii de. Aha. Ya bak, şu ağzımı açar açmaz bir şey geçti önümden. Çok hızlı bir şey. O kadar hızlı ki imkan yok, biz ondan kaçamayız.
Bence bu odaların amacı ne biliyor musunuz?
Hayatta kalmak için.
Hayatta kalmak için aynen saklanacağız.
Kapı görürseniz sakın kaçırmayın, hemen girin.
Gel gir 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 gir.
Gir gir.
Oha.
Lan Enes'e gidiyor.
Çok
Enes. Neyse yürü yürü yürü.
çok korkunç kovalıyor Ahmet, bir pek falan vermişler ha.
Arkadaşlar tek başıma kaldım. Bütün ekip öldü. Tek başıma kaldım.
Ben map'e bakacağım.
Ya hayır.
Bak. Exit'e gideceğiz biz. Direkt o odalar zaten saklanma odaları. Ona girmemizin bir anlamı yok ki. Exit'e bulacağız. O zaman
Enes çabuk kapıyı aç.
sol, sağ,
Bir şey değil mi? Enes'in fenerini görmeseydim ölmüştüm. Tam dibimde.
düz.
Of oğlum çok korkunç. Shift'in bittiği anda ölüyorsun biliyor musun?
Hmm.
Burası ilk geldiğimiz kapı büyük ihtimal. Sen beklesene bir.
Elimde fener var. Kalsın, F'ye bassana.
Bekle bir Mustafa. Aha, aha gel gel gel.
Sen buraya geleceksin.
Tamam. Geldim işte. Bekle. Oğlum çok hızlı koşuyor biliyor musunuz? Ama jumpscare yemedim. Ben daha hızlı kaçtım çünkü.
Ben yedim. Korkudan altta battım.
Sen pro koşucu değilsin çünkü. Bende öyle bir özellik var. Yeni skill açıldı.
Ben çünkü bütün hızımı harcamıştım.
Sağdan mı gidiyorduk? Hepimiz düz gittik.
Ya aman karıştı ya. Ya karıştırdınız ya. Dur lan dur, düz gideceğiz manyaklar, gelin. Düz.
İngilizce okuyamayan bir adamın harita okumasını bekliyoruz.
<laughs> Gel.
Kasım canavar madem orada, sen niye dümdüz üstüne gidiyorsun?
Oda vardı oda. Sağ. Tamam. Buradan sol. Gelin beyler gelin. Gel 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 gel.
Hayır ya.
Oğlum nereye gittiniz, ben buldum ya. <laughs> Oradan sol yapın, sağ yapın, bir şeyler yapın bulun. Beyler gelmeyin, kelebek arayın.
Kelebek mi?
<laughs> Kelebek arayın.
Yani o kadar gittin kelebek mi bulmamız gerekiyormuş?
Gelin. Evet.
Arkadaşlar kelebeği bulana kadar biz bir videoyu burasını bayağı bir kesmemiz lazım. Yarım saattir arıyoruz hala kelebeği bulamadık. Exit'ten önceki yerde mi acaba? Şu ağaçlık yerleri bir türlü bulamadık. Kasım sağ, sol sağ, sol sol sağ. Sol sağ, sol sol sağ. Sol sağ, sol sol sağ, sol sağ, sol sol sağ. Unutmadan. Sol sağ, sol sol sağ. Sol. Sol sağ, sol sol sağ.
Ya senin yüzünden ses kas.
Sol sol sağ. Sol. Sol sağ. Sağ.
Bana çok yakın.
Hocam bir dakika, burada sola dönüş olması gerekiyordu. Aha. Kasım gel. Ya ben biliyorum bu işi ya.
Kelebeği mi buldun?
Evet. Kasım şimdi gel. Ee, biraz düşünmem gerekiyor. Sağ. Sağ sol galiba o şekilde bir yerde bak. Gel şimdi. Ah! Kasım sen öldün mü? Kapıyı bulmamız gerekiyor ama kapının yerinde Raki biliyor.
Ben beni kovalıyor.
Neredesin?
<gasps> Allah'ım.
Aa Enes gel.
İçeride öldürdü.
Enes bizi kapıya götür Enes.
İçeride öldürdü.
Raki ile kapıyı buldunuz. Bizi kapıya götür çabuk. Raki kapı, kapıya geliyoruz. Beyler devam devam devam.
Geldim, arkanızdayım.
Beyler arkamızda bir manyak var. Ha Raki'ymiş.
Açın.
Beyler kelebeği nasıl elimize alıyoruz?
Açın.
Kelebeği nasıl elimize alıyoruz? Beyler beyler. Ah!
G'ye basıp kelebek alacaksınız. Kasım sen de vardır umarım.
A few moments later.
Arkadaşlar kapıyı bulduk sonunda. Uhu. Evet devam devam devam. Aa. End of chapter iki. Arkadaşlar bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda The Mimic Chapter ikiyi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda Chapter üçe başlayacağız. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.